Star Wars, Anakin ve Luke Skywalker hakkındayken çok daha güzeldi. Böyle düşünen sadece ben olmadığımı biliyorum. Ve özellikle bu son zamanda Star Wars'un geldiği hal özellikle benim iyice canımı sıkmaya, hatta canımı sıkmaya değil de Marvel'da olan şeyin aynısı olmaya başlıyor. Gittikçe ilgim kayboluyor. Yani şu anda açıkçası aynı Marvel'daki gibi hiç umurumda değiller. Hatta yeni bir seri çıkmış, haberim bile yok yani çıktığından. Peki olaylar nasıl böyle geldi? Yani bu videoda oturup da şurada şurada yanlış gitti, şu tarihte şöyle oldu gibi şeyler söylemeyeceğiz. Ama bunlara neler neden oldu biraz daha onlardan konuşabiliriz. Şimdi ilk önce ben biraz daha Star Wars hakkında hani ne biliyorum, nereden dahil oldum Star Wars'a falan bundan bahsedeyim çok hızlıca. Ben Star Wars'la çok çok geç tanışmış biriyim. Yani öyle böyle değil. Ne zaman tanıştım? Ee, kuzenimin The Last Jedi'ya bilet aldığını söylemişti. Ben de lan ben Star Wars'ları izlemedim dedim. Yani her yerde gördüm. Çoğu hikayesel noktalarını da biliyorumdur. Ama hiçbir zaman başına oturup da hiçbir filmini izlememiştim. Sonra da o filme <laughs> izlemiş olarak gitmek için hani öncekileri de kaçırmayayım dedim. Tüm seriyi izledim The Last Jedi'ye kadar olan. Zaten The Last Jedi'den sonra da takip ettim direkt. Yani hissettiğim şeyler ilk önce ben kronolojik sırayla gittim. Yani kronolojik sıra dediğim hikayesel anlamda kronolojik sırayla gittim. bir, iki, üç her ne kadar saçma diyaloglar olsa da, oyunculuklar bazen iyice yerlere düşse de, komik olması gereken ama sizin iyice bu ne böyle diyeceğiniz anlar olsa da, savaşları olsun ve özellikle Anakin olsun çok hoşuma gitmişti. Yani Anakin benim en sevdiğim karakterlerden biridir. Sadece Star Wars'tan bahsetmiyorum. Ki çoğu insan için de öyle bence. Darth Vader çok ikonik bir karakterdir yani. Ki ben onun hani Anakin halini de çok severim. Trajik bir karakter. Daha sonra tabii dört beş altıya geçince insan biraz şey olabiliyor. Hani bir iki üçten başlayınca efektler falan sizi biraz rahatsız edebiliyor başta. Ama daha sonra zaten hikayeye kapılıp gidiyorsunuz. Yani Star Wars'un olayı çok güzel yazılmış e, diyaloglar ya da her anın sizi çok e, hype yaratacağı falan değil. Hani bu demek değil ki her diyaloğu saçma. Çok ikonik sahneler var. Çok ikonik diyaloglar var. Ama daha çok bir şekilde başardığı şey çok ikonik karakterler yaratmak. Ve sinemada da çok önemli bir yeri olması tabii ki de. Bu olaylardan sonra zaten yani Clone Wars'ta zaten hep yine baştan sona izlemedim tabii ki de ama hani televizyonda falan sürekli çıkıyordu çocuk. Yani izliyordum tabii. Ve hani Star Wars evrenine en ufak bir fikriniz varsa ya da bir hoşlantınız varsa biliyorsunuzdur ki Clone Wars'un Star Wars evreninde çok büyük bir yeri var. Clone Wars çok ikonik karakterlere ev sahipliği yapmış bir seri. Ben dört beş altıyı bitirdikten sonra çok güzel bir kapanış yaptım ve daha sonra sıra daha güncel filme geldi. Filmin adını hatırlamıyorum, ben direkt yedi olarak bahsedeceğim. Yeni bir üçleme çekilecekti. Yeni kadın Rey diye bir karakter ana karakterimiz olacaktı. Bakalım nasıldı? Yani ben o durum hakkında zaten baştan biraz olumsuz hissediyordum. Çünkü benim için hikaye Anakin ve Luke Skywalker'dan sonra bitmişti. Bence gayet güzel bir hikayeydi. George Lucas'ın hayal ettiği şekilde yapılmış bitmişti.
Şimdi ise maalesef ki Disney'in elindeydi. Ve Disney'in elinde şu anda biliyoruz tabii olanları ama o zamanlar bile bence olacakları tahmin edebilirdik. O filmi izledim ve benim için çok büyük bir hayal kırıklığıydı. Yani çok fazla kaçırılmış fırsat, çok fazla böyle saçma sapan yerlere odaklanmış. Bir kere Rey'i hiç sevmemiştim. Ona direkt bizi böyle, aa bak çok zeki kadın, Han Solo'nun düşünemediği şey yapıyor. Gemiden hop bir şeyleri kopartıyor, aa halletti falan. Seçilmiş kişi falan havaları şöyle böyle. Yani elle güzel hikayeler varken çöpe atmaları. Özellikle The Last Jedi izleyince daha da sinirlendim tabii de. Yani Finn yanlış hatırlamıyorsam Storm, Stormtrooper olan karakter. Yani Stormtrooper Jedi şey yapılabilirdi ama ne oldu? Tam tersi oldu. Hiç olmayacak bir yere gitti falan falan yani. Yani demek istediğim hiçbir zaman istediğim şey tam olarak olmadı. Karakterler ne diğer filmlerdeki gibi ikonikti ne de böyle destekleyebileceğim şekildeydi. Tamamen nostaljinin böyle iyice suyunu çıkıp ondan böyle beslenmeye çalışıyorlardı. Kylo Ren falan. Yani çok daha güzel yerlere gidilebilirdi. Hadi böyle bir şey yaptınız. Bu tarz filmlerde yapılması gereken bence geçmişteki yapılan hayranların geçmişteki karakterlere duyduğu sevgiyi falan kullanmak değil de o evrende geçen farklı bir hikaye yaratmak. Kendi karakterlerinizi yaratın orada. Kendiniz bu ikonik karakterler nasıl yapılmış hani örnek al mesela. Bir şey yap, bir örnek almıyorsan da bir özgün bir fikirle gelmek yerine tamamen geçmişte kullanılan temelden nasıl faydalanabiliriz amacıyla yapılmış bir seri. Üçü de öyle. Saçma sapan bir seri bence. Hiç yapılmamalıydı. Karakterleri de hiç sevilesi değil. Savaşlar falan bir garip. bir iki üçteki savaşlar bence şu an güncel filmlerdeki savaşlardan çok daha iyi. O yüzden de bence bu üç filmin yapılması çok büyük bir hata. Şu anda güncel zamanda yapılan şeyleri düşünüyorum. Rogue One'ı beğendim açıkçası. Çünkü o evrende geçen farklı bir hikayeydi. Aynı şekilde şu anda güncel izlediğim bir diziyi düşünürsem, yine güncel dediğim bu sene içerisinde, Andor mesela çok güzeldi bence. Çok farklı bir yapıydı. Hani yıldız savaşları galaksilerde geçen şöyle böyle hikayedense çok daha minimalize, çok daha farklı bir temayı, çok daha farklı karakterleri konu olan bir şeydi. Çok daha o evrenin farklı noktalarını, farklı bakış açılarını gördüğümüz bir diziydi. O yüzden de çok sevdim mesela Andor'u. Mandalorian'da mesela ilk sezon izledim. Galiba ikinci sezon izledim. Tam hatırlamıyorum. Ama daha sonra o da hafızamdan gitti. Çünkü o da aynı şekilde bir noktada suyu sıkmaya başladı her şeyin. Daha sonra gelen dizilerden hiç bahsetmiyorum bile. Ahsoka yanlış hatırlamıyorsam daha sonra Obi-Wan'ın falan dizisi çıktı. Saçma sapan beklentinin altında kalan, insanların nostalji duygularından beslenip bol bol para kazanmaya çalışan bir hamleydi tam olarak. Şimdi Star Wars'un dizileri çıksın, filmleri çıksın, acaba ne kadar umurumuzda olacak? Yani animasyon anlamında kısmını hiç konuşmuyorum. Yani iyi olabilirler. İşte Bad Batch falan galiba öyle diziler falan çıktı. Dediğim gibi yani evrenin en iyi bilen, en takip eden kişisi değilim sadece. Sadece hani normal bir kişiden daha fazla şey biliyorumdur muhtemelen. Ama yine de hani bu kadar daha, bu kadar popüler, bu kadar bir heves yapılmış bir evrenin, bu eserlerin şu anda bu konuda olması ve Disney'in tamamen sömürüyor olması beni çok üzüyor diyeyim yani. Hadi her şeyi istediniz, niye Palpatine ya da işte Luke Skywalker gibi karakterleri mahvediyorsunuz yani? Yok birini ölümden geri getiriyor, biri başına gelen şeyler hiç yaşanmamış gibi Şey silahını fırlatıyor, kılıcını fırlatıyor falan, böyle saçma sapan karakterler. Yani iyice geçmişin de sevdiğimiz karakterlerin de açıkçası içine edip bıraktılar son noktada. Saçma sapan bir şey oldu. Hem ne yarattıkları karakterler güzeldi, ne yarattıkları karakterleri bence düzgün noktalara getirdiler, ne de orijinal, ilgi çekici bir kısımla geldiler yani. Yani Finn'i gerçekten diyorum, o kadar güzel fikir buldum ki yani Stormtrooper'ın gelip de Jedi olacak olması. Bir de öyle yönlendirdiler. Birinci filmden sonra Last Jedi geldi. Karakteri neye çevirmişler yani. Rose gibi saçma bir sapan karakterin peşine taktılar. İyice şaka şeyine döndü. Zaten en kusmuk yani Rey ile Kylo Ren'in aşkına döndü olay. Muhteşem orijinalsiniz. Zaten şey somehow Palpatine Returned falan muhabbet oldu. Yani konuştukça fark ettiyseniz zaten ben şu anda sinirleniyorum gittikçe. <laughs> Bahsettikçe giden vaktime üzülüyorum yani. Yani böyle orijinal, bu kadar insanların hayranlık duyduğu bir seri nasıl olduğu da şu anda bu noktada tamamen Disney'in açgözlülüğü yani. Umarım bir şekilde bu firmadan kurtulur Star Wars'ta. Tekrardan orijinal, güzel ve o evrende gerçekten ilgimizi çeken hikayeler izlemeye başlarız. Tamamen hani nostaljiden faydalanıp para basmak için yapılmamış yapımlar görürüz yani. Yani oyunları falan bile şu anda saçma sapan bir noktada. Neyse, oraya girmeye hiç gerek yok. Umarım dediklerimi biraz aktarabilmişimdir. Yine hızlı hızlı sadece fikirlerimi aktardığım bir şey oldu. Siz neler hissediyorsunuz? Acaba benim gibi bu bir, iki, üç, dört, beş, altı bunları bitirdikten sonra özellikle bir yeni dönem diyelim yedi, sekiz, dokuzda falan siz de, siz nasıl duygular yaşadınız? Siz nasıl hissettiniz? Şu anki durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.